Merhaba arkadaşlar. Yine taşlanacağım bir konuyla geldim. Fakat bu önemli mi? Değil. Niye? Ben içimdekini söylemem. Söylerim. Şimdi konu bu Türkiye'deki Kürt ve Kürt düşmanlığı. Yani ne kadar yok biz Kürtlerle kardeşiz, Kürtleri şöyle görmüyoruz, böyle görmüyoruz deseniz de inanılmaz bir Kürt düşmanlığı var. Yani ve bunu gerçekten aklım almıyor. Diyeceksiniz ki bu konuya nereden geldin? Ya Ankara, ben birkaç gündür böyle pek gündem falan takip edemiyorum ama Ankara Barosu'nda işte atılan nutuklar, şunlar bunlardan ötürü böyle bir huzursuzluk ve birkaç arkadaşım da Jin Jiyan Azadi şeyinden, sloganından çok rahatsız olduğunu söylemiş, yazmış. Bunları da görünce iyice ayar oldum yani. Arkadaş ne var? Yani Jin Jiyan Azadi demiş. Adamın dediği şey kadın, yaşam, özgürlük. Yani aynı şeyi işte İngilizce söyleyince sıkıntı yok ama Kürtçe söyleyince ne bu rahatsızlık ya? Ne bu düşmanlık? Keşke Almanlar da kadın, yaşam, özgürlük diye bağırsalar. İşte Fransızlar Almanca karşılığını bağırsın. Yani talep edilen şey son derece, yani ne var ya bunda gerçekten? Hani Kürtçe olarak bir şey söylenmiş. Bu düşmanlığı yapan arkadaşlar sokaklar Arapça tabelalarla donatılırken hiç ağızlarını açmadılar. Milliyetçiyiz de milliyetçiyiz, bilmem neyiz, ülkücüyüz, şunu bunu diyen adamlar mahallelerde gettolar oluşurken hiç ses çıkarmadılar. Ülkeye ne olduğu belirsiz binlerce, milyonlarca insan doldurulurken hiç ses çıkarmadılar. Kürtler de tıpkı bizler gibi bu yurdun asli evlatları. Kabul edin ya da etmeyin. Sizin fikrinizin de hiçbir önemi yok. Çünkü bu cumhuriyette beraber kurduk. Kurtuluş Savaşı'nda da beraberdik, Çanakkale Savaşı'nda da beraberdik ve en az sizler bizler kadar onların da bu vatanda hakkı var. Ve hala böyle saçma sapan geyiklerin dönmesi, hala bu Kürtçeden bu kadar rahatsızlık beni sinir ediyor. Ben sokakta Kürtçe tabela göremiyorum ama Arapça tabela var. Sebep? Mesela benim Arap'la herhangi bir kardeşliğim yok. Ben Kürt'le kardeş olduğumu, hatta aynı olduğumu düşünüyorum. Benim kültürümden evet farklılıklar yok mu? Var. Eleştirdiğimiz şeyler yok mu? Var. Ama bu Türklerde de var, Kürtlerde de var. Ve ben biriyle kardeşsem bu kesinlikle Arap değil de Kürt. Yani ve bu gerçekten saçma salak düşmanlık beni sinir ediyor. Ve özellikle bu düşmanlığın geldiği kesim de Hiçbir şeye ses çıkarmayıp çıkarları olunca işte hükümete ortaklık edip her şeye sessiz kalıp bu ülkenin vatandaşlığı satılırken sessiz kalıp hiçbir şey yapmayan insanlar Jinjiyan Ziyadi dendi diye, Jinjiyan Azadi dendi diye kendilerince aman ülke elden gidiyor şeylerine giriyorlar. Pardon. Yani nereye gidiyor? Ne söylemiş bu insan yani? Bu gerçekten iğrenç ya. Hani şu ikiyüzlülük iğrenç. Vergiyi verirken o da vatandaş versin. Askerliğe giderken Kürt de vatandaş gitsin. Her şeyde Kürt de seninle ortak. Her türlü bokun içine girerken o da seninle. Asla şöyle küçücük bir şeyleri yok. Müsamaha gösterilmiyor kendilerine. Ama ana dilini konuşmaya gelince konuşamazsın. Kültürüyle alakalı bir şey yapamazsın. Tabela asmak ister diliyle asamazsın. Çocuğu kendi diliyle eğitim alsın der, onu aldırmazsın. Yani Kürtlere gelince bu yok yokçuluk, bu o olmaz bu olmaz, ananı da al gitlere kadar giden o şeyi gerçekten anlamıyorum ya. Yani neyse, çok da bir şey söyleyeyim şimdi, bu malum kesimlerde biraz şey oluyor ya, sıkıntılı oluyor ya, onlarla da çok uğraşmak istemiyorum ya. Şeyden değil yani, anlayabilecek kapasiteleri olsa anlarsın da yok yani, o kapasite de yok. Boş yere şey yapıyorsun ama şundan rahatsız olmayın yani, Jin Jiyan Azadi demiş. Ne demiş ya? Ne demiş yani? Diyorum ya, keşke diğer ülkelerde farklı şekillerde telaffuz etseler, farklı dillerde bunu sloganlaştırsalar. Çünkü burada talep edilen çok temel şey ya, özgürlük talep edilmiş, işte yaşam talep edilmiş. Öyle. Neyse, videoları çok uzun yükleyince YouTube'a yüklemekte biraz sıkıntı, çok uzun çekince YouTube'a yüklemekte sıkıntı çekiyorum. O yüzden bir 5-6 dakikalık videolarla deneyeceğim. Bir haftadır öldürdü çünkü benim. Kendinize iyi bakın ve lütfen şu konuda biraz hoşgörülü olun. Kürtler de tıpkı bizler gibi bu ülkenin evlatları ve eşit hakka sahibiz. Eşit şartlara sahip olmalıyız. Yani her şey eşit. Beraber mücadele ettik. Hani Nene Hatun'dan falan filan bahsediliyor. Ne yapacağız? O şimdi dadaş mı diyeceksiniz yani? Bu tür saçmalıklara girmeyin lütfen. Ve Kürtlerin de artık şu ülkede sürekli ikinci vatandaş gibi davranılmasından bir vazgeçilsin. Yani Kürtler de bu ülkenin asli unsurudur. Ve bazı talepleri olduğunda bunlar karşılanmalıdır. Çok doğal, kendi dillerini kullanmak istiyorlarsa kullanmalılar. Ve şu <clears throat> Jin Jiyan Azadi'de kadınların bir sloganı haline gelmiştir. Ve Atılacak. Ve siz de buna anlayış göstermeyi, bunu anlamayı öğreneceksiniz. Yani başınıza vurarak öğretilmesi gerekiyorsa yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.